Hey, hop. Selam arkadaşlar, ne haber? Bugün hiçbir şekilde ders çalışamıyorum ve galiba çalışamayacağım. Şu anda akşam saatlerine giriş yapıyoruz, yani saat 6 falan. Şimdi dükkana yemek götüreceğim. Oradan dönerken de bir şeyler alacağım. Akşam evde yerim. Yani muhtemelen bugün sarıyla kapayacağım ama neler yapacağım, neler edeceğim inan hiç bilmiyorum. Normalde bugün deneme günü yapacaktım ama yani olmuyor. <laughs> Tamam, normalde zaten bir şey yapma, yani zaten ders çalışmak istememek normal bir şey. Bu çok normal ama masaya oturamamak, soruya odaklanamamak, soruya bakarken oradaki bir dakika sanki 10 dakika gibi geçmesi falan hakikaten gına getiriyor. Ya bugün biraz film, dizi falan izlemek istiyorum. Böyle biraz daha boşumsu bir gün yapacağım. Biraz böyle bazı bariz konulardan tekrarlarımı dinleyeceğim. Öyle çok fazla kasmadan 5-6, 4-5-6 saatlerin arasında oynamak istiyorum. Böylelikle sarıyla kapayacağım ama bugünü kampa dahil etmeyeceğim muhtemelen. Çünkü Tyt adına pek bir şey yapmayacağım. Yani en azından kamp kitabı vesaire ilerletmeyeceğim. Ve bugünle birlikte normalde 10 günde yaptığım planı 9 güne sıkıştırmaya çalışacağız. Yani bugün böyle geçmeseydi veya böyle geçeceğine aman işte her neyse böyle işte. Şimdi girişini şimdiden böyle yapayım dedim. Çünkü hep elimi falan görüyorsunuz, biraz da böyle. Neyse hadi akşam neler yaptık neler ettik gelirim konuşuruz. Hadi bay bay. Hop, hey selam arkadaşlar. Nasılsınız? Bir sonraki günün akşamından konuşuyorum şu anda. Dün çok çalışamadım. Dün hatta hiç çalışamadım diyebilirim. 2 saat kadar çalışmıştım. Öyle biraz boş bir gün oldu. Ama bugün harika çalıştım. Toplamda 11 saatte kapadım. Sabahtan Tyt denemesi, arkasına kamp kitabı, arkasına kamp kitabında yanlış yaptığım konuların hemen üzerine çökmek falan, hatta analiz falan. Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Yani şu gün gibi bir 3 ay geçirsem var ya, of manyak bir şey olur. Her neyse denemeden birazdan bahsedeceğim. Öncelikle şu kamptan bahsedeyim. Arkadaşlar en sondan şu şekil ilerledim. Yani Türkçeyi yapmadım çünkü günlük paragraf kotamı sabahki Tyt denemesiyle doldurduğumu düşünüyorum. Yok yani çözmek istemedim açıkçası, kaldı. Onun harici diğer yerleri yazdım. Hücre geçişleri falan, o işte difüzyon, kolaylaştırılmış aktif taşıma, turgor, o bu şu falan. Onları hemen gittim çalıştım. Hem de bayağı bir çalıştım. Yani 2,5 saat kadar Tyt biyoloji çalıştım. Özellikle o ilk konular şu anda ekrana vermişimdir. Yani gerçekten ortalama bir 10 tane video falan galiba izledim. Notlar çıkardım şu şekilde. Birazdan size gerçekten çok kaliteli olan bilgilerden bahsedeceğim. Hani böyle soru çözüm videolarından aldığım, benim çok beğendiğim soruları, böyle genel bilgilerden pek bahsetmeyeceğim. Ben bunları normal kendim okuyacağım zaten. Onun haricinde şöyle notlarım da vardı. Bir öncekinden çıkarmıştım. Şu anda kamp boyunca tüm notlar şu şekilde. Bunları bir tur okuyacağım. Yatmadan önce sabah kalktığımda da bir tur okuyacağım. Yani o şekilde arkadaşlar. Normalde hiç okumam aslında, böyle notlar çıkardıktan sonra yırtar atarım. Yani Çünkü benim öyle okuma gibi bir alışkanlığım yok böyle yazdıklarımı. Çünkü yazarak öğreniyorum aslında. Hatta şöyle mesela bunları yazdım çıkardım ya. Ben bunları normalde çalışırken tekrardan boş bir kağıda bunları bir daha yazıyorum. O şekilde çalışıyorum. Her neyse gelelim denememize. Arkadaşlar şöyle Miray'ın üçlü Tyt denemesi vardı bende. Seviyesi ne seviyede diyorsunuz? Yani galiba kolay orta arası. Yani çok fazla Tyt denemesi olmadığım için bilmiyorum. Daha sezon başladığından beri, daha doğrusu 2021 YKS sınavından bu yana 3. TYT'mi oldum. Şu anda sonuçlar nasıl gidiyor? Birincisinden 56, ikincisinden 67, 67 veya 62 olması lazım. Üçüncüsünden de şimdi biraz daha söyleyeceğim. Hatta tam şu anda ekran çat diye verdim. Şöyle azıcık yana kayayım. Evet arkadaşlar tam 72 net geldi. 2 saat 45 dakikada çözdüm, hatta çözebildim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten matematikte 3 tane soruya 12-15 dakika kadar ayırdım. Çözemedim, çok kolay bir mantıktı ama geçemedim de, bu çok büyük bir yanlış. Bunu yapmamam gerekiyor. Aslında bu bilince sahibim ama yaptım yani, gerçekten aptallık ettim. Türkçe'de ise son 4 tane soruda 3 tane yanlış, bir tane doğru çıktı. Hani o soruları nasıl okudum, bir de onlara bayağı vakit de ayırdım. Ben 2 defa falan okudum çünkü şey sorularıydı. Böyle bir tur okuyorsun, iki tane şık, hani iki tane seçenek var ya, işte 38. ve 39. soruları bununla yanıtlayın tarzında sorulardı. Her neyse biraz daha içeriye girelim şimdi. Türkçeden 26 doğru, 8 yanlış, 6 tane boş geldi. 8 tane yanlış olması kötü. Yani daha önceki denememde de böyle olmuştu. O 8 yanlışı düzelttiğim zaman gerçekten yani dil bilgisi olmayan halimle güzel bir net yakalayabiliyorum. Şu anda 24 net yaptım. Matematikte geometri kısmında 6 doğru, 2 yanlış, 2 boş geldi. Normal matematiğin kendisinde 20 doğru, 2 yanlış, 8 boş geldi. Toplamda 25 net geliyor buradan. Yani 26 doğru, 4 yanlış, 10 tane de boş. Gerçekten yani 40 tane soru, 10 tane boş var. Sosyalde ise gerçekten hiç güzel gelmedi. Yani 7,5 net geldi. Aslında sosyal ve feni hep böyle işte 13, 14, 15'lere bir sabitlesem çok mutlu olacağım. Tarih 2 doğru 3 yanlış. Hiç beklemiyordum çünkü aslında o kadar bilgi sorusu da yoktu. Yorum sorusuydu. Bildiğin yorumlayamamışım. Coğrafya 2 doğru 2 yanlış 1 boş. Felsefe 2 doğru 3 tane boş var. Çünkü felsefeden bilgi sorusu vardı. İşaretlemedim. Pas geçtim. Dinde ise 3 doğru 1 yanlış 1 boş var. Toplamda 9 doğru 6 yanlış 5 tane de boşumuz var. Yani 7,5 net geldi. Fen kısmında fizik 6 doğru 1 yanlış. Kimya 7 doğru 1 yanlış. Evet, kimyadan tam 8 tane soru vardı. Biyolojiden 5 tane soru vardı. Geçen sene de bir tane bilgi sarmalı denemesinde de böyleydi. Biyoloji ise 3 doğru 1 yanlış 1 boş. Toplamda 16 doğru 2 yanlış 2 boşla 15,5 net yaptım ve şu son 3-4 denememde en çok netimi burası getirdi. Yani fenden en fazla bu kadar net yapabildim. İnşallah daha iyisi olur. O biyoloji, Tyt biyolojiyi geliştirmeye çalışıyorum. Yani bu denemeyle birlikte şu anda ben kendimi artı 70 bandında 60 düşünüyorum. Yani. Bu arada şu anda analizlerini yapmam gereken şu kitaplar var. Şuralar. Bunların hepsinin analizini yapmam gerekiyor. Şöyle. Kampın birinci gününün denemesinin Matematik hariç her yeri analiz ettim. Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bu Türkçe'de falan yapamadığımız, daha doğrusu problem kısmından bahsediyorum. Yapamadığımız sorulara bakıyor musunuz? Analiz yapıyor musunuz? Veya yapıyorsanız nasıl yapıyorsunuz? Hani bilmiyorum nasıl yapılır ki? Hoca okuyor, işaretliyor, geçiyor. Hani bir mantığı da yok zaten. Okuyacaksın, anlayacaksın, geçeceksin. Şöyle birkaç tane şöyle notlar çıkarmıştım. Onlardan falan birazcık bahsedeceğim. Hepsinden okumayacağım ama şöyle gerçekten kaliteli bilgileri, deneme sınavında çıkabilecek soru tarzı zımbırtılardan falan azıcık bahset. Şimdi birincisi, hücresel solunum ile açığa çıkan enerji o haliyle kullanılmaz. Önce ATP'nin içine yerleştirilir, öyle kullanılır. Yani hücresel solunumda yıktın, ortada bir enerji var. Ama o enerjiyi sen kullanamıyorsun. Onu ATP'nin içine alıyorsun. Ondan sonra onu ATP olarak kullanıyorsun. Yani ATP'yi öyle enerji yapıyorsun. Ve bu da şöyle bir cümle olarak denemede gelebiliyor. ATP molekülü serbest enerjiyi kullanılabilir hale getirir. Çünkü ortamdaki serbest enerji hop diyor, tutuyor kafasından, tutuyor, öyle şey yapıyor işte. Şöyle çerezlik bir bilgimiz var. Difüzyon porlardan pıtır pıtır geçiyor arkadaşlar. Hücrenin o üstündeki lipidler var ya, pıtır pıtır geçiyor oradan. Kolaylaştırılmış difüzyon ise kapıdan geçiyor. Bu kadar. Tek farkı bu. Kapıdan geçiyor. ATP falan harcamıyorsun çünkü zaten difüzyon adı üstünde. Aktif taşımada falan da adı üstünde aktif taşıma. Enerji harcayacaksın, bir bedeli olacak. Onun harici monomerler de hücrenin o porlarından değil kapıdan geçmek zorunda. Bilgimiz olsun. Enzimler konusundan şu bilgi var. Fotosentez, kemosentez, hücresel solunum ve sindirim enzimleri tersine çalışmaz. Yani sadece tek yönlü çalışır. Koenzim, co-pilot gibi yanında duruyor, yani yardımcı kısımdır. Oradan aklında kalsın. Apo, ko, karıştır, co-pilot. Hani o rallicilerde falan yan tarafta duran bilgi veren yani yardımcı. Bir bağ oluştururken açığa çıkan su muhabbetiyle alakalı şöyle bir not almışım. Su sadece güçlü bir bağ oluştururken açığa çıkabilir. Yani hidrojen bağı güçsüz bir bağ olduğu için hidrojen bağı kurulurken su açığa çıkmaz. Onun haricinde glikozit o bağı olsun, cart bağı olsun, curt bağı olsun, hepsinde peptit bağı olsun, hepsinde su çıkar. Ama hidrojen bağında çıkmaz. Hidrojen bağı bunların yanında çok küçüktür, çok minnacıktır. Bu steroidler bu hücrenin zarına girebiliyor. Ama şey gibi böyle araya giriyor, orayı iyice sıkıştırıyor, anladın mı? Orası artık öyle rahat rahat hareket edemiyor. Yani daha sağlam hale getiriyor ve geçirgenliğini de arttırıyor hücrenin. Yani kolesterol aslında steroid dediğim. Aynı zamanda eşeysel hormonların içerisinde de bulunuyor steroid. Mesela şöyle bir şey diyebiliriz. Hormon protein midir? Evet. Ama her hormon protein yapılı mıdır? Hayır. Mesela eşeysel hormonlar steroid yapılı. Steroid ne? Yağ. Unutmayalım. Şöyle bir bilgim daha var.
Nasıl okunuyor bu? Trigliseritler hücre zarının yapısına katılmazlar. Normal göbekteki yağlardır bunlar. Nötral yağ. Yani normal yağ. Nötral. Normal bir yağ. Normal bildiğimiz yağ yani. O sarkan yağlar. Ama fosfolipitler işte bu hücrenin zarının yapısındaki o fosfolipitler böyle. B ve C vitaminleri suda çözüldüğü için fazlasını idrarla dışarı atarız. Hiç yani öyle bir zararlı etkisi yoktur. Ama adek yağda çözüldüğü için onlardan fazla alırsak bu zehirli bir etki yapabilir, öldürebilir. Şimdi suyun bu sıcaklıkla hacim değişimi, yoğunluk değişimi arasındaki görseli, yani görsel olarak bilmemiz gerekiyor aslında. Tam 4 derecede böyle oluyor. Hani sıcaklık arttıkça hacim azalıyor azalıyor. Ondan sonra yukarı çıkıyor. Paraboliktir. Hacim 4 derecede en azdır. Buna oranla da yoğunluk o zaman en fazla oluyor. Mantıken yani bu grafiği aslında unutmamak lazım. İşte 4 derece var, su var falan. Ya belli zaten burayla alakalı bir şey. Unutma, hacim en azdır, yoğunluğu en fazladır. Neden? Çünkü 4 derece o göllerde falan mesela üst taraf donuyor, alt taraf niye donmuyor? Ağırlaşıyor, hop aşağı iniyor. Neden? Öz kütlesi. Öz kütle ağırlaşmıyor. Öz kütleden ötürü aşağı basıyor. Tamam mı? Benim bu kimyada saf maddelerle alakalı tam bir bilgi eksiğim vardı. Oturtamıyorum. Yani saf madde deyince sadece aklıma element veya bir tane atomdan oluşur diye bir şey geliyordu. Çok yanlış. Şimdi şöyle bir notum var. Şöyle şu şekil şurada. Şimdi şurayı okuyacağım size. Bir tık uzun ama yani en azından bu mantığın oturması gerekiyor. Aynı cins taneciklerden oluşur demek saf maddedir demektir. Saf maddede aynı cins taneciklerden. Mesela glikoz C6, şöyle hatta göstereyim. Bakın şu glikoz molekülü, tamam mı? Bu şöylesi boydan boya bir tanecik. Şöylesi boydan boya bir tanecik. Ama fark ettiyseniz farklı atomlardan oluşuyor. Yani buradaki atom mu diyor, tanecik mi diyor? Veya şunu demek istiyorum. Tanecik ile atom aynı şey değil. Şimdi notuma geri döneyim. Aynı cins taneciklerden oluşur demek saf maddedir demektir. Gidip atomları aynı mı diye bakma. Element ya da bileşik olabilir. Mesela glikoz demişim. Bütünsel olarak bakınca taneciklerdir. Atomlar ise bildiğin işte atom C, H, O falan, bunlar da atom zaten. Saf maddeler farklı tür atomlardan oluşabilir. Mesela glikoz, yani 3 çeşit şey var. Bütün saf maddelerin yani element veya bileşiklerin belirli bir ayırt edici özellikleri vardır. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bu bir element ayrı takılıyor. Bu bir element ayrı takılıyor. Bunlar birleşiyor, farklı bir şey oluyor artık. Bileşik oluyor. Ama bu element ve bu elementten bağımsız bir şey bu artık, tamam mı? Bu başka yani. Tamamen başka. Bu da artık bir saf madde. Bunlar da ayrı ayrı saf madde. Burada bir de Aristoteles'in felsefesi var. Şöyle sıcak soğuk 4 element. Aristo'nun felsefesi dediğimiz zaman 4 tane element. Birbirleriyle zıtlık. Bunu unutmayalım. Onun haricinde klorofilin yapısında magnezyum bulunur. Onun haricinde hemoglobinin yapısında demir bulunur. Simyacılar sınama yanılma yolu ile ilerlemişlerdir. Mesela sadece teori olarak ilerlemişlerdir diye biliyordum. Hayır. Yani sınama yolu bir şeyler de denemişler.
Ya zaten mantıktan düşündüğünüz zaman kral suyu falan hani bir şeyleri karıştırmışlar. Bir karışım bir şeyler yapmışlar. Ve simyacılar felsefe taşını keşfedememişler arkadaşlar. Ben bunu izlemiştim aslında. Harry Potter'da keşfettiler. Gidiyorlardı, vuruyorlardı, bir şey yapıyorlardı. Ama keşfedememişler demek. Haloenzim demek bileşik enzim demektir. Yani apoenzimle az önce ne demiştim? Koenzim yani yardımcı. Ve bu yardımcı kısım vitamin, mineral olabilir. Ve hatta çok olur. Şunu da unutmayalım. Mesela ATP'nin yapısında mineral var mıdır? Vardır. O P fosfat zaten. O zaman DNA'nın yapısında var mıdır? DNA orada da fosfat var sanki. Demek ki var. Karbonhidratlar düzenleyici değildirler. Sadece yapıya katılırlar. Yani yapıcı onarıcıdırlar. Asla düzenleyici değillerdir. Nişasta ile selülozu çok karıştırıyorum. Hani bu insan vücudunun onu sindiremediği var ya, selüloz işte bu. Şöyle bir not aldım. Nişasta ile selülozu karıştırma kanka yazmışım. Nişasta denilince aklına patates gelsin. Karbonhidrat. Böyle yazmışım. Riboz şekeri tüm canlılarda bulunur. Aklına hemen RNA gelmesin. ATP'de de riboz var. Unutma. Riboz şekeri yani RNA hemen aklına. Normalde hemen aklına deoksiriboz mu? DNA. Riboz mu? RNA hayır. ATP'nin de yapısında riboz var. Şimdi hücre zarıymış, hücre çeperiymiş, hücre duvarıymış. Onları da karıştırıyordum. Son olarak da onu söyleyeyim. Hücre zarı, hücresi olan her canlı bulunur. Zaten her canlının hücresi var. Bu ortak özelliktir. Ve şunu da unutma. Hücre duvarı ile hücre çeperinin kodlaması babam. Babam. Bakteri, arke, bitki, alg, mantar. Bu kadar. Başkasının hücre duvarıymış. Hücre... Hayır. Hepsinin normaldir. Hayvanlar, insanlar normal hücredir. Onların duvarı çeperi yoktur mesela. Evet arkadaşlar, notlarım şimdilik bu kadar. Bence güzel notlardı. Hem de ben tekrarımı yapmış oldum. Yani normalde gece yatmadan önce okuyacaktım zaten. Şimdi okudum. Mis gibi oldu. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yarın görüşürüz. <laughs>